Merhaba arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalımda mutlaka işinize yarayacak videolar var, onları da izleyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi yağ lambamız yanmıyor. Araba çalışınca da bazen yanıyor, bazen göz kırpıyor. Şimdi bunun sebepleri çok. Ama biz öncelikle şu yağ müşüründen başlayacağız arkadaşlar. BA marka şöyle yağ müşürü aldık. Çıkartayım. Şu şekilde. Eski müşürümüzden şüpheleniyoruz. Muhtemelen şu deliğine pislik gitti. Tıkanmış olabilir. Tabi bunların başka sebepleri de var. Şimdi sebeplerine gelince, eğer yağ lambasında sorun varsa, yanıyor, yanıyor, sönmüyor veya hiç yanmıyorsa yağınız eksik olabilir, yağ filtreniz tıkalı olabilir, yağ pompanız arızalı olabilir, kablo kopuk olabilir, yağ müşürünüz arızalı olabilir. Tam okuyamaz. Çünkü bu belli bir basınçta şunun içinde yağ doluyor. Bir mekanizma var, onu itiyor. Devreyi kesince yağ lambanız sönüyor. Yani şuraya pislik giderse o içindeki yaylı şeyi ittiremez. Veya yağ basıncınız düşükse yine ittiremez. Yağınız eksikse yine ittiremez. Yani bir sürü sebepleri var. Biz özellikle böyle şu markadan aldık. Yağ müşürü için arkadaşlar şüphelenmemizin sebebi şuydu. Aracın kelepçe hortumunun kenarından yırtıldı. Biraz o yağ müşürünün olduğu yere çok su, antifrizli su aktı. Muhtemelen orada bir temassızlık mı yaptı? Bir şey oldu herhalde. Ondan sonra başladı bu. O yüzden biz de dedik ki müşür sonuçta eski. Kaç senelik müşür. Önce bir müşürü değiştirelim. 22 numara anahtar tutuyor arkadaşlar.
Bakın şu kelepçenin kenarından hortumu yeniledik. Şu kelepçenin kenarından su hortumun deforme olmasından dolayı yırtıldı. Buraya çok aşırı antifrizli su aktı arkadaşlar. Ondan sonra bu yanma, göz kırpma davaları oldu. Farkındasınız, bayağı da bir sanki eski müşüre benziyor. Şimdi bunu sökünce arkadaşlar buradan biraz yağ akacak. İster istemez akacak. Şöyle bir sökelim. Gevşettim bunu ben 22 numara. Evet. Bayağı da uzun dişi varmış bunun ya. Şu yeni aldığımda bu kadar uzun diş yok sanki. Evet. Bakın. İşte şu kenarlarından şase alıyor ya. Aslında bunu zımparalayıp temizleyip taksak olur yani. Bence bundan yaptı. Kenarlarından. Şu ikisini karşılaştıralım. Bakın bu biraz daha kısa. Yani kısa olduğu için sanki öbürü daha bir uzun gibi ama fark etmez sonuçta. Yani biz de bunu güvenilir siteden aldık. Tek pinli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunun sızdırmazlık contası üzerinde var mıydı? Şöyle bir yoklayayım. Yok galiba. Şöyle iyice bir göstereyim arkadaşlar. Şurada bakın müşürün takılacağı yer. Hatta şu vidanın bile biraz zararı oluyor. Şimdi Burada yanlış diş kaptırmamak önemli arkadaşlar. Evet. Görmüş olduğunuz gibi taktık. Şimdi bunu ben biraz anahtarla sıkayım. Çünkü altında alüminyum veya bakıra benzer bir pul var. O pul ezilerek sızdırmazlığı sağlayacak. Evet arkadaşlar, taktık. Yani çok yağ kaçırır zannettik ama buralara kağıt koyduk. Kaçırmadı. Şimdi şu soketini takalım. Evet, tek pimli olduğu için hemen taktık. Şu şekilde. Şimdi eskisini biraz daha inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kenarları hafif oksit yapmış. Bu şaseyi zaten gövdeden alarak tamamladığı için muhtemelen bence ondan oldu. Neyse, bunu yine atmayalım. Bakarsın bazen yeni parçalar bile arızalı çıkabiliyor. Bunu atmayalım. Evet arkadaşlar. Bu şekilde kontağımızı açalım. Bakın bu önceden bazen yanıyor, bazen yanmıyordu. Bazen çalışırken göz kırpıyordu. Hatta stop yazısı falan çıkıyordu. Evet. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, nokta atışı sorun yağ müşüründeymiş. Ben zaten onu tahmin ediyordum. Çünkü daha önceden hiç belirti vermedi yani. Şimdi bazen stop edelim. Bazen bu tür arızalar arkadaşlar önceden belirti verir. Ama biz aracımızın hortumunu suyu kaçırmadan önce kelepçesinin kenarından hiç böyle bir belirti yoktu. Öyle olunca muhtemelen orada pas oksitlenme oluştu. Devreyi tamamlayamadı, şaseyi alamadı. Şöyle dediğim gibi SAE marka. Şurada kare kodu var. Şimdi arkadaşlar bu parçayı da Erdem Oto'dan aldık internetten. Motor şase numarasından sorgulayarak. Şimdi dediğim gibi eskiyi bakın yeniden görelim.
Bakın kenarları o kadar oksitlenmiş ki bu parçanın. İçi temiz. Ben aslında içinden de şüphelendim. Hani bir yağ tortusu. Ben görüyorum. Kamerada gözükmüyor da. Bir yağ tortusu dedim. İçinde var mı acaba? Mesela bir şey gider. Bir ne bileyim yağda bulunan bir sıvı conta gider buraya. Tıkar. Yani bu yağın basıncıyla devreyi, şaseyi kesiyor. Kesince yağ lambanız sönüyor yani. Markasını okuyamadım ama şöyle tek pinli. Ha, bir de bazen arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Buna da dikkat edin. Bazen de bu dibinden yağ kaçırabiliyor. Dibinden yağ kaçırıyor. O zaman da artık sağlam dahi olsa yağ müşürünüzü değiştireceksiniz. Yani nokta atışı bir arızayı daha çözdük arkadaşlar. Yani aracınız varsa, otomobillere meraklıysanız kanalımda bilgi dolu videolar çok yani. Onları izleyebilirsiniz. Yani şimdi bunun için sanayiye gitseydik yağ lambamız göz kırpıyor, işte yanıyor, kapanmıyor deseydik tamirciler bize işimiz yoğun abi, arabayı bırakın bakalım diyeceklerdi. Çok gürültü var, arabanın içine girelim. Yani dediğim gibi tamirciler diyecek kelime aynen şu. Abi arabayı bırak, yoğunum, bir ara bakalım. Şimdi bunun sebepleri çok ya. Normalde mesela yağ karteli sökülüp yağ filtresi kontrol ediliyor. Bazen yağ filtresi tıkanıyor ağzı veya oralara silikon contalar doluyor. Oradan basınç azalıyor. Veyahut yağınız, bizim yağımız eksik değil. Zaten aracımız yağ da eksiltmiyor. Üstelik ben bildiğiniz gibi kanalımda var. Kaliteli yağ kullanıyorum. Shell Helix Ultra gibi full sentetik. Yani abur cubur yağ filtresini kaliteli kullanıyorum. Renault'un yağ filtrelerini. Yani bunları parçalara al, çoğu parçayı aldığımda video çektim, kanalımda var. Hep kaliteli ürünler alırım. Yani bunun sorunu arızalı değil ama şuralarını, şu kenarlarını zımparalayıp temizlense yine kullanılabilir. Ha ne olur? Dursun aracımızda. Orijinal parçayı hiçbir zaman atmayın zaten çöpe. Çünkü bunun ben keşke önceden sökseydim ama ben dedim parça ömrü bayağı gitmiştir.
Yani yenisini alayım diye düşündüm. Fazla pahalı da değil de. Ama gördüğüm kadarıyla kenarları oksitlendiği için burada şaseyi alamadı bu parça. Alamayınca da yağ lambasında sorun oluştu. Çünkü motor çalışınca yağ basıncı yükseldiği gibi bu yağ lambasının sönmesi lazım. Sönmedi, yanmadı, göz kırptı giderken. Neyse, sorunu çözdük arkadaşlar. Dediğim gibi siz de bu tür sorunlarla karşılaşırsanız sebepleri yağ müşürü, yağ kartelinde yağ süzgecinin tıkanması, yağın eksik olması, motorunuzda yağ kalmamış olması. Mesela bir bozuk arazide gittiniz, kartele vurdunuz, fark etmediniz, yağınız boşaldı olabilir. Yani orada yağ lambanız yanabilir. Tabi bunları kontrol ederek yağ çubuğunu çekip yağ var mı yok mu önce ona bakacağız. Baktık ki yağımız tamam. Ondan sonra sebepleri ötelerde arayacağız arkadaşlar. İyi günler.